Merhaba, ben Erdal Vahid. Tekrardan bir video ile daha beraberiz. Tabii önümüzde bazı gündemler var. Gündemlerin bir tanesi son günlerde konuşulan, özellikle Fenerbahçe taraftarı kardeşlerimizin arasında çok konuşulan bir konu var. Arda Güler. Daha önce Arda Güler'le ilgili durumlarla ilgili kanalda yaptığımız aslında bir daha önce birçok oyuncunun gelişimine katkıda bulunan biri olarak, içinde bulunan biri olarak fikirlerimi söylediğim bir video var. Videolar kısmından ulaşabilirsiniz. Ancak şöyle bir durum gelişti. Hayal kırıklığı ile daha çok bağlantılı olarak birçok taraftar kardeşimiz şöyle bir şey diyorlar. Ya biz bu kadar oyuncuya ihtimam gösteriyoruz, uğraşıyoruz, kulüp çalışıyor, geliştiriyor. Gidiyorlar. Biz niye bunlara bu kadar o zaman zaman ayıralım, değer verelim? Hiç uğraşmayalım. <laughs> Tabii ki böyle bir şey doğru değil. Ee, aslında buradaki yaklaşım daha farklı olmalı. Biraz da aslında videomuzun konusu bu. Birçok oyuncu var daha önce erken ayrılan, tabiri caizse. Merih Demiral, Emirhan İlkhan oldu, Ömer Faruk Beyaz, Bartuğ Elmaz, birçok genç yetenek, Mustafa Kapı daha önce ayrılmıştı. Birçok yetenekli genç oyuncu var ve de erken yaşta kulüplerinden ayrılıyorlar. Oyuncuları işte hayırsız, vefasız falan, tamamen böyle mi düşünmeliyiz? Tabii ki arada hatalar, farklı durumlar var. Ama genel bakarsak böyle düşünmemek, düşünmemeliyiz. Aslında sorulacak soru bu. Bu çocuklar niye gidiyor? Bu çocukların en büyük derdi kaygı. Gelecek kaygısı, gelişim kaygısı. Peki biz bunları giderebiliyor muyuz? Onların önüne ne koyabiliyoruz? Asıl bence sorulması gereken soru bu. Büyük takımlarımızda habire hepsinde söylenen bir söz var bildiğim üzere. Fenerbahçe için ikincilik başarı değildir. Galatasaray için ikincilik başarı değildir. Beşiktaş için ikincilik başarı değildir. Vesaire. Tabii. Hoş, güzel. Her sene şampiyon olamazsınız. Bu zaten çok açık bir şey. En iyi olsanız bile her zaman şampiyon olamazsınız. Aslında olması gereken belli bir organizasyon yapısı olup her zaman yarışın içinde olmaktır. Zaten olacaksınızdır da içinde. Belki bir periyot yakalayacaksınız. Bu böyle. Birisi daha iyi olacak. Aa, ben niye daha iyi olmalıyım? Aslında böyle olması gerekiyor. Genç oyuncular için de aslında sorun burada başlıyor. Biz böyle bir yapıyı, böyle bir organizasyonu kuramadığımız için maalesef oyuncular kendilerini nerede olduklarını öncelikle hayal edemiyorlar. Forma bulma kaygıları var. En önemlisi. Ve de bununla beraber gelişim kaygıları var. Peki biz bunları giderebiliyor muyuz bu çocuklara?
Hayır. Ve de bu yüzden erken ayrılıklar, istenmeyen ayrılıklar, para kazandırmış olsa dahi, ki para kazandırmadan da gidenler var bildiğiniz üzere. Ancak bu olmuyor. Burada aslında birkaç tane yere değinmek lazım. Burada bir kulüplere değinmek lazım, bir oyunculara değinmek lazım, bir de ailelerine değinmek lazım. Şimdi kulüp. Yetenek geliştir, yetenek bulma, tespit etme. Birinci. Yeteneği geliştirme. İkinci. Oyuncuyu A takıma adapte etme. Üçüncü. Üç kısım. Tabii ki işleri çok derin. Ama ana başlık olarak böyle. Oyuncu tespit edeceksiniz, oyuncu geliştireceksiniz, yukarıya vereceksiniz. Neye göre? Bir oyun istikrarınız var mı? Bir saha organizasyon istikrarınız var mı? Oyuncuların rolleri belirli mi? Aşağı yukarı. Tabii ki her oyuncu aynı değildir. Her oyuncu birebir aynı olmaz. Her oyuncunun farklı meziyetleri vardır. Mevki olsa bile, benzer olsa bile aslında oyun mekanikleri çok farklıdır. Her oyuncu farklıdır. Ama belli bir oyun stiline sahiptir. Ve de siz aslında oyuncu yetiştirirken aşağıdaki altyapı antrenörü de oyuncu yeteneği buldunuz, tespit ettiniz. Yetenek geliştirmede aslında neyi geliştirmesi, neyin eksik olduğunu görmesi gerekir. Biz sadece oyuncu geliştiriyoruz. Neyi? Daha iyi şut atması lazım, daha iyi pas vermesi, daha çok koşması lazım, daha hareketli olması lazım, daha üst tarafını geliştirmesi lazım vesaire vesaire. Bunlar elbet olacak ama hangisi doğru, hangisi daha önemli, hangisi hangi rol içinde? Oyuncu kendini hangi, nerede hayal edebiliyor? Hayal edebiliyor mu? Edemiyor. Çünkü her sene şampiyon olmak zorundayız. İşte bu ortamda oraya konan hiçbir antrenör, hiçbir teknik adam genç oyuncuya yeteri kadar, yeteri kadar süre vermez. Yeteri kadar ilgilenmez. Yöneticiler konuşacaklar işte genç oyunculara eğiliyoruz, yatırım yapıyoruz. Ama iş bir noktaya geldiğinde tercihlerini oradan yana kullanmayacaklar. Çünkü risk almak istemiyorlar. Risk nedir? Oyunsal risk nedir? Eğer sizin belli bir saha içi organizasyonunuz, yapınız varsa zaten oyuncunun ne olacağı aşağı yukarı bellidir. Nerede olacağı açıktır. Hangisinde daha az risk vardır? Öncelikle kulüplerin organizasyonlarını yapması ve de bunda süreklilik yakalaması gerekiyor. Ve de oyuncu da ona göre yetişmesi gerekiyor. Ve de biz maalesef bunları yapamıyoruz. Arda Güler örneğine gelirsek. Şimdi konuşmada acaba şöyle bir şey demiş midir?
Emre Belözoğlu'yla bir oyun yakalandı birkaç yıl önce, vardı bir şey, hop gitti. Vitor Pereira geldi, çok farklı bir oyun tarzı var. Sadece dizilişlerden bahsetmiyorum. dört üç üç, dört üç üç, üç dört üç, dört dört ikiden bahsetmiyorum. Onlar sadece diziliştir. Aslında oyun karakteri falan vardır. Çok farklı. O gitti İsmail Kartal farklı bir oyun. O gitti Vitor Jorge Jesus farklı bir oyun. Şimdi işte o isim bu isim işte biri olacak ama belli değil. Diziliş ne olacak belli değil. Ne oynatacak belli değil. Rol ne oynatacak belli değil. Oynatacağı belli değil. İlla ki her oyuncu full her maç oynayacak böyle bir söz verilemez. Ancak oyuncuya ne düşündüğü söylenebilir. Çünkü oyuncunun da ona cevap vermesi gerekir. Performans alınmayan hiçbir oyuncu oynatılmaz zaten. Sürekli olarak. Tabii ki şans gelecek, edecek. Oyuncuya biz planlamada ne sunabiliyoruz? Bu sadece Arda için değil, geriye gidebiliriz. Bir sürü örneğimiz var önümüzde. Kulüplerin yapması gereken öncelikle doğru personeli, doğru görevlere almak, departmanlarını oluşturmak. Oyuncu tespiti, oyuncu analizi, altyapı antrenörü, bak bunun içini çok açabilirim. Genel manada ne dediğimi mutlaka anlıyorsunuzdur. Bunları yapmadığımız sürece hem sahadaki başarımız, ki saha başarısı da buna bağlıdır. Çünkü her sene yeni bir şey yapmakla, yeni bir şey denemekle başarı yakalanması ancak ve ancak her şeyin bir araya gelmesiyle bir olur. Ya da kötü organizasyonların içindeki en az hatalısında olur başarı. Yani kulüplerin açısından yapılması gereken çok şey var. Taraftar açısından aslında yapılması gereken çok şey var ama taraftara siz zaten bir şey gösterip umutu verirseniz taraftar zaten arkanızda durur. Oyuncu tarafı. Oyuncuların parametresi gelişmek olmalı. Oyuncuların parametresi oynayıp oynamak olmalı. Neden? Bir oyuncu heybesini dolduracak. Yeterli maç oynayacak. Avrupa'daki liglerdeki vesaire, şu an Avrupa'nın en genç, en yaşlı ligi olduğumuzu falan anlatmayın. Bunları herkes anlatıyor zaten. Biz oyuncularımızı oynatamıyoruz. Çünkü oynayamayınca onlar gelişemiyor. Oyuncunun da böyle bakması lazım. Para değil, vesaire değil. Bugün iki liraya tamah edersin ama sen daha iyi organizasyonda daha az para alırsın. Bir şey olursun. Bir sene sonra beş lira kazanırsın. Zaten geliştiğin zaman para, bu her şey gelir. Asıl dertlerin gelişmek olması lazım. Yanlarındaki insanlara çok dikkat etmeleri lazım. Çünkü belli bir noktaya geldiklerinde enteresan tipler türeyebiliyor. Biz de yaşadık, gördük bunları. Biz de yanlışlar yaptık.
Ama bizim her zaman gelişim, oyuncuydu parametremiz. Oyuncunun gelişmesiydi parametremiz. Ancak başkalarının derdi bu değil. O yüzden oyuncular çok dikkat edecekler. Yola çıktıklarını yolda bulduklarıyla değiştirmeyecekler. Bu çok önemli. Çünkü ilk günden beri yanınızda olanlar aslında sizin için en iyisini isteyenlerdir. Bunu sakın unutmayın. Aileler çok işlerin içine giriyorlar. Maalesef çok örneğini gördük. Olumlu olanı da var bu arada ama çok az. Şimdi şöyle bir durum var. Bu benden çıktı. İşte ben de aslında çok iyi futbolcuyum, elimizden tutan olmadı. İşte bana çekti. İşte benden, bu benden yani. Bu ondan değil, benden geliyor. Evet. Çok şey gördük, çok absürt şeyler de gördük burada, anlatmayayım. Oyuncuların, özellikle yüksek potansiyeli olan oyuncuların mutlaka temsilcileri olması, olmak zorundadır. Bu işin profesyonel yürümesi gerekir. Ancak temsilcilerini çok doğru seçmeleri gerek. Onların sadece kariyerini düşünmeleri lazım. Başka bir şey değil. Bir sözümde sevgili e, taraftar kardeşlerimize sabır. Bu iş böyledir. Hatalar yapılacak. Saha içinde, saha dışında. Genç olmanın özü budur zaten. Sahada da böyledir. Hata yaparak, yanlış yaparak aslında doğru bulunur. Çünkü bazen denemektir. Dene, deneyip doğruyu bulup onda ustalaşmaktır. Gelişim dediğimiz budur. Kendi çözümlerini bulabilmektir. Toleranslı olacaklar. Çok heyecanlı olanlar var. Çocuklara çok mesajlar atıyorlar da ufacık çocuklara çok mesaj, işte sen böyle olacaksın, sen böyle. Gerek yok. Çok etkileniyorlar çünkü. Bunlara çok dikkat etmek lazım. Ama önce dediğimiz gibi kulüpler yapılarını oluşturmaları gerekiyor. Ondan sonra da genç kardeşlerimiz, oyuncu kardeşlerimiz çok dikkatli olun. Evet, gündemle ilgili aslında içimden geçenleri söylemek istedim biraz. Ee, bu genç oyuncular ve de gelişim vesaireyle ilgili bu döviz ortamlarının geldiği, dışarıyla yarışmanın mümkün olmadığı ortamda biz yetiştirmek zorundayız. Kulüplerin borçlarını düşünürsek. Tabii belli şartlar altında. Da federasyonun yaratması gerektiğini söylemiyoruz. Gençlere eğiliyoruz biz. Çok önem veriyoruz. Geçen gün gördüm federasyon başkanı çıkmış. İşte Belçika'da sol ayaklı oyuncu sayısı bu. Ya gerek yok bu işlere. Siz kulüplerin harcamalarının içerisine belli bir oran şu kadar akademi kurma şartı getirebiliyor musunuz?
Tesis şartı getirebiliyor musunuz? Yapın, çıkın deyin devrim. Ama ben size devrimi söyleyeyim. Federasyon olarak kuralı koyuyorsunuz. Harcamanızın bu kadarını akademi yapmak için harcamak zorundasınız diyorsunuz. iki yıl, üç yıl, dört yıl süre vereceksiniz. Her yıl belli şartları yerine getirmeyen takım lige almayacaksınız. Lafta değil, icraatte. Eğer böyleyse bunları yapmanız gerekiyor. Ama herkes konuşuyor. Sadece konuşuyor. Araştırmalar, şirketler tutuyor, dünya para veriyor. Gerek yok o paraları vermenize. Yapılması gereken belli. Çok açık aslında. Videoyu beğendiyseniz e, beğenmeyi unutmayalım. Olumlu olumsuz bütün fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. E bir de abone olursanız ki bizim için en büyük destek budur. Mutlu oluruz. Videoyu da paylaşırsanız seviniriz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.